Alo Taci.
Kim arıyor?
Komiser Mesut Güneri. Hatırladın mı Taci?
Ne demek abi? Unutur muyuz? Allah taş yapar adam.
Ben seni kaç defa çektim bizim dükkana Taci?
Bilmem ki abi, çok.
Bayağı bir hukukumuz var yani.
Her zaman abi, emret yeter.
Bugün bir yemişsin. Üstündeki malı bir başkasının çantasına atmışsın dolmuşta.
Yok abi, iftira.
Ne lan? Malı koyduğun o çantanın sahibi kim biliyor musun?
Kim abi?
Kim Taci?
Kim?
Benim oğlum lan oğlum. Bence...
A- a- abi.
Dinle şimdi, dinle şimdi. İki tane seçeneğim var.
Abi hiç zahmet etme sen. Ben hemen bir taksi atlayıp geliyorum. Yarım saate oradayım.
Aferin Taci, aferin. Aferin Taci. Bekliyorum burada. Tamam Taci, hadi. Seni unutmadım Muzo. Senle ayrıca hesaplaşacağız. Ayrıca hesaplaşacağız. Gel buraya gel. Sen zaten bittin. Kaçma Cevcev, kaçma sen de gel buraya. Bittiniz siz. İkiniz de bittiniz. Çıkın dışarı, çık. Çık, çık, çık.